Bir Nefesle Yoga'dan herkese merhaba. Bu bölümde, aa Atalay, sen de nereden çıktın?
Deney
Deney tüpünden. Ee, madem geldin yoga yapalım beraber. O zaman benim gibi böyle çocukları olanlar da senin gibi güzel çocuklarıyla beraber yoga yaparlar. Ve hem kaliteli zaman geçirirler hem de yoga yapmış olurlar. Olur mu? Tamam. Biz seninle şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Yoga.
Doğa gezisine gidelim mi? Doğa gezisine. Önce denize gidelim. Denizin kenarından yürüyelim. Sonra ormana da gireriz. Aa, çok güzelmiş bu deniz kenarı ya.
Çantada top yok.
Eyvah, topu unuttuk. Aa, o zaman biz seninle biraz balon yapalım. Topumuz olmadığına göre ellerimizi karnımıza koyalım. Burnumuzdan alalım nefesi, şişirelim balon gibi karnımızı kocaman. Nefes verirken karnı içe çekelim. Aa, ne kadar kocaman oldu senin balonun, süper. Al, şişir kocaman. Benimki de böyle kocaman bir balon. Ver nefesi burundan. Evet. Al. Şişir karnını, balonu şişir. Ver. Çek balonu içine. Bir daha büyük yapalım. Al. Ver. Çek balonu. Söndür. Evet. Bir kere daha yapalım mı? Son kez. En kocaman balonu yapalım. Al burnundan, al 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 al, şişir.
Bu yetti mi?
Evet. Ver burnundan, ver. Rahat rahat ama böyle. Rahat rahat. Ay, kuşlar ne güzel uçuyor. Biz de onlar gibi böyle kanatlarımız böyle. Al nefes, al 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 al. Kocaman süzülüyoruz göklerde. Ver kolları, indir kanatları. Al nefesini burnundan, al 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 nefesi, al al al. Şişir karnını aşağıdan yukarı. Oo, baloncuk, aman Allah'ım. Ver nefesi, ver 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 ver. <laughs> Ay, çok güzel. Al bakalım, kollarını kaldır yavaşça, karnını şişir aşağıdan yukarı kocaman.
O kadar büyümüşüm ki.
Evet, ver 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 ver. Ay.
Tişörte bak.
Evet, al bakalım, al, göbüş göbüş kocaman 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 kocaman, şişir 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 şişir. Ver. Ay, ne güzel süzüldük biz böyle ama rüzgar çıktı. Ay, ama palmiye ağaçları nasıl sallanıyor. Biz de sallanalım mı palmiyeler gibi? Hop. Böyle bir yana sallanıyoruz. Al nefesi doğru. Ver bu tarafa. Al böyle doğru. Oo, bayağı rüzgar. Palmiyeler bir o tarafa sallanıyor, bir bu tarafa. Hop, doğru. Öbür tarafa. Çok güzel bir rüzgarda sallanıyoruz biz şimdi.
Ay ne güzel, serin serin.
Yavaşlamaya başladı.
Yavaşladı rüzgar birazcık. Birazdan durabilir. Hop, nefesi ver yana doğru, hop, esne. Aa, durdu. Biz de o zaman ayaklarımızı birleştirelim. Birleştirelim, duran palmiye olalım. Şimdi ayaklarının ucuna doğru böyle topuklarını kaldır yerden yukarı doğru uzat uzat uza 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 uza. Evet, karşıya bak. Uzanan palmiye. Koy topuklarını yere. İndir kollarını. Evet, süper. Gel şimdi orman yoluna doğru girelim. Gidelim orman yoluna. Aman Allah'ım. Ormanlar kralı aslan. Ne yapalım, bizi fark etmesin.
Peçete aslı.
Ormanlar kralı aslan. Hangi duruşa geçelim şimdi biz?
Dans.
Dans kralı olalım, bizi fark etmesin. Geç karşıma o zaman. Evet. Şöyle şu kolunu uzat. Şu ayağını geriden yakala.
Allah.
Bir daha. Evet. Eğil bana doğru. Eğil, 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 eğil. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yavaşça doğru. Evet. Koy ayağını. Şimdi bunu öbür ayağını yakala. Uzan bana. Ah, dur bir dakika, ben ayağımı yakalamadım bu arada. Biraz daha geriye git. Heh, biraz daha geriye. Şimdi kolunu, ayağımızı yakaladık. Yavaşça uzanıyoruz. Uzan, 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 uzan. Hadi tutuyorum. Hadi, hadi tutuyorum bir kere de.
Devam ediyoruz.
Edelim azıcık daha. Hadi ben seni tutuyorum. <laughs> Ay, tamam, tamam.
Hı.
Kalkalım mı?
Hı hı.
Evet.
Sanki anne, anneanne para vermiş de eline öpüyor.
Öyle. <laughs> Evet, şimdi ne yapalım? Bir de ağaç olalım o zaman. Bir de ağaç olalım. Önce şu ayağımızı koyalım şöyle.
Allah.
Güzel bir ağaç.
Cepte
Meşe ağacı olabilir. Sonra ellerimiz yukarıda.
kameraya bakacağım.
Kameraya bak. Ben de sana bakayım. Evet.
Benim kocası yok.
Ama tam karşına bakman lazım dengeni sağlamak için.
Sana mı?
Evet, bana bak.
Ya. Diğer ikine geçelim.
Diğerkine geçelim. Hop. Evet. Bu ayağımızı koyalım. Sonra kollarımızı kaldıralım. Hı. Ha, burada daha güzel kaldın değil mi? Bir daha kalalım.
Hadi ya.
Son kez.
Çok güzel. Aferin. Ağaç olduk. Ayağımızı indirdik. Evet, şimdi ne yapalım? Birazcık odun toplayalım. Odun toplayalım. Odun toplayalım, sonra odunları kıralım, biriktirelim.
Hı.
O, ormanda ateş yakılmaz, sonra yakarız biz onları ama.
Sonra da otur.
Tamam mı? Odunları kıracağız şimdi. Ayaklarımızı böyle açtık biraz. Hop. Baltalar elimizde, hop.
Bir de balta öyle tutulmuyor biliyorsun değil mi?
Uzun iplerim. Evet. Yavaşça kalkıyoruz.
Oo.
Kaldır. Hop. Bir tane daha kırıyoruz. Tekrar bir odun daha kıralım. Ne kadar çok odun varmış yahu.
Üç ikiyi bölmemiz lazım.
Evet. Tekrar kaldırdık.
Ha, üç ile iki çarp.
Nefes ver. Kırdık bir tane. Son bir tane daha kıralım.
Dört ile iki çarp.
Hop. Kaldırdık. Yavaşça kırdık. Oo, çok yorulduk yahu. Birazcık oturalım şimdi bu kadar odunu kırdıktan sonra, değil mi? Hadi.
Ye, beş tane odun kırdık.
Evet.
Ee, onlar yarıma ayrıldığına göre on tane odun oldu.
Evet, on tane odunumuz oldu.
Bunları çarparak.
<laughs> Aferin sana. Şimdi ne yapalım? Kelebek mi olsak acaba? Orada çünkü çok güzel bir kelebek uçuyor. Kanatları var. Ama bu kelebek ses çıkartacak kanatlarına.
Ay ben çok korkuyorum.
Ses çıkartacağız. Bakalım. Aa, ne kadar hızlı uçuyor. Hem de rengarenk kanatları var ya. Oo. Dallara konuyor, çiçeklere.
Biz de mata konduk.
<laughs> Biz de mata konduk. <laughs> Evet. Kelebek birazcık şimdi dinlensin, ayaklarını uzatsın. Evet, şöyle birazcık uzat ayaklarını. Evet. Şimdi biz... Ah, orada bir güzel bir köprü var.
Ayağım, ayağım gitti. Hoppa.
Evet, biz de köprü olalım o zaman. Hoppa, köprü olduk. Ben sana yaklaşayım da birleşik bir köprü olsun. Kolların düz olsun. Hı.
Evet. <laughs> Oo, süper köprü.
Yani şuradaki delikten minik insanlar.
Birleştirelim o zaman. Birleştir ayaklarını, kimse düşmesin. Evet, çok güzel.
Bireler düşebilir.
Kimse düşmesin, birleştirdik. Şimdi yavaşça oturalım.
Oh.
Bacaklarımızı uzatalım. Ama şimdi bu ırmaktan kayık da geçsin. Gel böyle matına. Matına gel. İki tane kayık geçsin ırmaktan, olur mu? Böyle dalgalana dalgalana yüzsün kayık. Aa evet, işte kayık, süpersin. İşte kayık. <laughs> Kayık, ha gayret kayık. Süzül kayık. Süzül kayık. Oo, bu kayık yoruldu mu acaba? Bu kayık yavaş yatabilir o zaman. Çok yavaş. Yat bakalım.
Oh, karın kası.
Ya kayık karın kası yaptı sen de galiba. Hadi karın kası birazcık dinlenelim. Evet. Gevşeyim. Aa, çimenler ne güzel. Bak Atalay, güneş de böyle yukarıda. Gökyüzü mavi, ağaçlar yemyeşil. Birazcık gevşe böyle.
Bizim güneşimiz lamba.
Yani evet, lamba ama sarı. Güneşe benziyor. Sen şimdi ormanda olduğunu düşün ve onun böyle sapsarı bir güneş olduğunu düşün.
Anne, araştırmışlar ve bir gezegen güneşten daha sıcak.
Gevşe. Oo, bir araştırmışlar ve gezegen güneşten daha sıcakmış. Aman Allah'ım. Oraya gidersek çok fena yanarız herhalde, değil mi? Yani en az bir eririz.
En az bir eririz.
Şimdi ayaklarını birleştirsen şimdi.
Adı ne asanaydı?
Birleştir ayaklarını. Heh. Kaldır, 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 kaldır. Hop. Evet. Oo. Evet. Kaça kadar sayalım?
Ee, yüz.
Yüz mü? <laughs> Evet.
Yirmi.
Mum duruşu. <laughs> Nasıl bir mum? Yanan bir mum.
Ayaklarımızı böyle yaptığımıza göre.
Evet. Evet.
Bu
Yoruldu mu? Mum yoruldu mu?
bir oldu.
Yorulan mumlar hemen.
Mum sönüyor.
Mum sönüyorsa hemen yavaşça bu mum.
Allah.
<laughs> Mum üstüme düştü. <laughs> Mum yatsın birazcık. Mum birazcık yatsın. Ayaklarını da uzatsın. Evet. Ayaklarını aç. Avuçlarını yukarı baksın. Oo. Gevşe bakalım. Ay.
Hı.
Aa, orada bir yılan mı var?
Evet.
O zaman biz de hemen yılan taklidi yapalım. Hemen dön böyle. Dön hemen. Hemen dön. Evet. Ondan sonra bak ellerini böyle yap.
Ben geliyor anne, hemen yanındayım.
Ondan sonra kaldır kolunu. Evet. Başını geri, hem biz kobra yılanı olalım. Birleştir ayaklarını. Ayaklarını bak, benim ayaklarım yerde. Gördün mü? Koy. Ya da öyle de olur. Nasıl eder istersen. Dirseklerini böyle heh, içe doğru al. Kilitle böyle. Azıcık daha içe al elini. Heh. Böyle geriye doğru. Kobra bizi akrabası zannedecek. Ka- kıpırdama hiç. Şimdi bir de aşağı bakan köpek duruşu yapalım. Ayağını böyle koydun. Kaldır kaldır kaldır. Kobra köpekle de anlaşıyormuş. Bana öyle söyledi. O yüzden köpek taklidi de yapabiliriz. Ne dersin? Başını kollarının arasına al. Bacakların, ayakların yere değmiyor mu? Bu kadar mı? Peki o zaman sen çünkü futbol oynadığın için. Tamam, olduğu kadar. Ayaklarının ucunda da kalabilirsin. Başın kollarının arasında olsun. Tamam mı? Evet. Nasıl esniyor değil mi bacakların böyle? Aşağı bakan köpek, kollar başımızın arasında. Oo.
Bu kadar köpek.
Evet. Bu kadar köpek yetsin. Hadi bakalım. Dizlerini koy yere. Bir tane böyle dizlerimizin üstünde. Ah. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Ah. Öksürdün. İyi misin? Tamam. Çocuk duruşunda biraz gevşeyelim. Şöyle bak, kollarını şöyle geriye doğru al.
Ben zaten çocuğum.
Sen çocuksun. Ben de çocuk olayım. Alnını yere koy. Kolların böyle rahat olsun yerde. Çok rahat olsun kolların yerde böyle. Oo, harika. Gevşe gevşe gevşe. Çok gevşe böyle. Çocuktur. Bu uyuyan çocuk duruşu. Çocuk uyumuş burada böyle mışıl mışıl uyuyor. Evet.
Kalktığında ben olurum.
<laughs> Evet. Evet. Yavaşça kalkalım. Oh, çok süper bir orman gezisi. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Göz göze bakmaca oynayalım. Bence bu ormanda oynayabileceğimiz en güzel oyun.
Evet.
Geç bakalım karşıma.
Ben seni yenmek istiyorum. Bir de videoda yenilirsem.
Kar karşıma geç. Yenmek yenilmek yok. Sadece gözlerini kırpmamaya çalış.
Ama ben yenmek istiyorum.
Benim kolum kadar uzak kal bana. Kollarını şöyle koy.
Ama ben seni yenmek istiyorum.
Peki sen beni yen.
Sadece gözlerini kırpmamaya çalış. Başlıyoruz. Gözlerime bak. Gözlerini.
Hmm.
Bir, iki, üç. Başladık. Gözlerini kırp. Rahat bırak ama öyle kasarsan kendini kırparsın. Bak rahat nefesler al ver.
Ay.
Baştan başlayalım. Tamam. Ama bak senden bir şey istiyorum. Kollarını şöyle koy. Rahat ol. Nefesinin sesini dinle. Bana bak. Rahat nefesler alıp vereceksin, tamam mı? Sadece hiçbir şey düşünme. Gözümü kırpacağım, kırpmayacağım diye düşünme. Sadece gözlerime bak ve nefesini dinle. Sadece. Başladık. Çok iyi gidiyorsun. Devam. Şu anda senin gözün bir tane oldu. İkisi birleşti, bir tane oldu. Aa, süper. Sadece gözüme bak. Hiçbir şey düşünme.
Ama yine yeniliyiz.
Yenilmemi mi istiyorsun? Tam en son bitirirken yenileyim. Evet, bitirelim.
Ben hiç kırpmadım.
Ama gözlerini hareket ettiriyorsun. Ettirmemen lazım.
Ben ettirerek yapamam.
<laughs> Peki, bitirelim. Ama böyle göz göze bakmak çok güzel. Çok güzel bir duygu.
Demin gözünü kapattığında kırpmışsın.
Evet, kırpmış sayılırım çünkü bitirmiştim onu.
Şimdi
Evet, yenildim. Hadi bakalım. Şimdi birazcık ormanda yatalım böyle çimlerin üstünde. Sonra da evimize döneriz Bayağı yani gezdik seninle. Ayakların şöyle biraz aralık olsun, tamam mı? Şu matın üstünde ama mattan çıkmayacak. Avuçların yukarı bakacak. Ayaklarını gevşet Atalay. Bacaklarını gevşet. Karnını gevşet. Kollarını gevşet. Omuzlarını gevşet. Yüzünü gevşet.
Ne varsa gevşet.
Ne varsa gevşet. Aşağıdan yukarı bütün bedenini gevşet. Çimlerde yatıyoruz. Gökyüzü masmavi. Ağaçlar yemyeşil. Çok temiz bir hava var. Birazcık böyle sessiz kalalım. Gevşe. Ormanda olduğunu hayal et. Çimlerin üstünde olduğunu hayal et. Kolların yanlarda. Ormandayız. Dinleniyoruz. Dinlendik mi? Dinlendik. Bitsin mi orman gezimiz? Evet. Güzel bir orman gezisi oldu. Teşekkür ederim sana. Çok keyifliydi Atalay. Tekrar gezeriz değil mi başka zamanda?
Hı.
Tamam. Şimdi güzel bir uykuya geçebilirsin. Değil mi? Çok güzel. Teşekkürler. Evet. Şimdi yavaşça yandan kalk. Orman gezimiz bittiğine göre programımızı kapatabiliriz. Programımızı beraber kapatalım. Evet, sen kapat programımızı.
Anne, bir şey soracağım.
Hayır.
Odaklı kalın, rahatta kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.